Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Motif örgüsünü seviyoruz biliyorsunuz. Özellikle de yaz aylarında motif örgüsü her yerde kullanıyoruz, değerlendiriyoruz. Kıyafetlerimizde, aksesuarlarımızda, ev aksesuarlarında ve tabii ki en çok yaz aylarında yapmayı sevdiğimiz şey motif çanta. Bugün ben böyle başladım renk renk cıvıl cıvıl bir motif çanta yapımına. Yaparken de size de göstermek istedim. Farklı bir renk kullanmadan kendi rengiyle motifi örerken birleştirerek gitmeyi bugün anlatacağım. Gördüğünüz gibi farklı bir renk yok. Kendi rengiyle birleştiriyoruz diğer motife ve bu şekilde devam ediyor. Bu arada ben birkaç tane daha farklı çanta da ördüm. Onları da size şöyle göstermek istiyorum. Evet, beyaz ve özellikle yazın renkli motifler gerçekten çok hoş duruyor çantada. Böyle minik bir çanta düşündüm. Sadece 12 motiften oluşuyor. İçini ördükten sonra, birleştirdikten sonra bu hanım dilendi, bey beğendi motifi kanalımdaki önceki videolarda ayrıntılı bir şekilde bu motifin tarifi ve birleştirme nasıl yapılır var. Oradan izleyebilirsiniz. Motifleri birleştirdikten sonra astarını da diktim kendim el dikişiyle ve mıknatıslı çıt çıt da dikeceğim. Kenarlarından da yine deri omuz askısı takacağım. Aynı şekilde aynı çantanın bir de böyle kahverengi tonlarını çalıştım. Yine buna da astar dikeceğim. Ve yine kahverengi bir deri omuz çantası olacak. Sap takacağım. Bir de böyle elde minik ele alıp şuradan tek bir askı takarak ele alıp çıkmalık pratik yazın kullanmak açısından mavi beyaz uyumuyla bir küçük çantada yaptım. Bunun içine de yine astar ve fermuar dikişi yapacağım. Bunlardan da kanalda beraber örmek istediğimiz bir model varsa yorumlara yazarsanız beraber istediğiniz bir modeli de yine öreriz.
Evet, şimdi devam ettiğim çantama gelecek olursak bunda yine hanım dilendi, bey beğendi motifi, fakat daha küçük kullandım motifleri. Bunu istediğiniz büyüklükte tabii ki yapabilirsiniz. Ben 1, 2, 3 sıra olacak şekilde düşündüm. Normalde 4 sıra yapıyorduk. Bu mavi çantada da mesela motifimi biraz daha büyüttüm farklı renklerde. Burada önce ilk motifimi, hanım dilendi, bey beğendi motifimi 3 sıra olacak şekilde ördükten sonra diğer rengime, renkleri karışık yapıyorum. Mümkün olduğunca renkli olmasını istiyorum bu çantamın. Diğer rengimi de ilk iki sırasını ördükten sonra üçüncü sırasını örerken birleştirerek devam ettim. Şimdi zaten beraber yapacağız ve bunu göreceksiniz. Bunu da, bu çantayı da burada 2, 4, 6, 8, 10, 10 tane kenarda, uzun kenarda 10 motif. Enini de, yani bunu katlayacağız. Enini de göz kararı belirleyeceğim. Bunu da şu şekilde yapmayı düşünüyorum. Tabanda 2 motif kalacak şekilde şöyle bir çanta olacak bu. Biraz böyle dikdörtgen bir yapısı olacak çantanın. Tabanında tabii ki mutlaka bir şöyle iki motif kalacak şekilde taban olacağı için mutlaka bir mukavva kullanacağım. İç astar olarak da siyah kullanacağım. Çünkü siyah da renkleri oldukça güzel ortaya çıkarır. Ve bittikten sonra da yine kenarlarından siyah geçerek, siyah kulplar örerek tamamlamayı düşünüyorum. Bu çantamın da ve diğer çantalarımın da tamamlanmış halini de Nili Hobi Instagram sayfamdan görebilirsiniz. Evet, şimdi öncelikle hanım dilendi, bey beğendi motifimizin örelim. Daha sonra birleştirerek devam edelim. Bu arada kullandığım ip Katanya arkadaşlar. Katanya'yı ben çok seviyorum, severek kullanıyorum. Özellikle amigurumi örgülerinde de kullandığım bir ip. Motife de, diğer çantalarımda da katanya kullandım. Motife de çok yakışıyor. Hem parlaklığı, sağlamlığı açısından, tüylenmemesi açısından oldukça güzel oluyor ve yakışıyor. Katanya kullanıyorum. Tabii siz yine bu koton içerikli bir ip, istediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Tığ olarak da 4 numara 2,5 milim tığ kullanıyorum.
Evet, hemen motifimizi örmeye başlayabiliriz. Yine sihirli halkamızla başlıyoruz. Parmağımı ipi doluyorum. Tığımı alttan geçiriyorum. Üstteki ipimi alıyorum. Öncelikle bir 3 zincir çekiyorum. Daha sonra ikili trabzan yaparak devam edeceğim. İkili trabzanda önce ilk ikisini sonra diğer ikisini alıyorduk. Tığımızın üstüne ipimizi alıyoruz. Halkamızdan geçiriyoruz. Önce ilk ikisini sonra diğer ikisini. İlk orta kısmı yaparken arada 3 zincir ve yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Yine arada 3 zincir, 3 tane ikili trabzan. Bu şekilde 4 tane ikili trabzan grubu yapacağız. Yine 3 zincirimi çektim. 1, 2, 3. Evet. 4 tane 4 grup ikili trabzanımız oldu. 3'er adet ikili trabzan yaptık. Aralarda 3 zincir. Yine 3 zincirimi çekiyorum. Karşıdaki ilk başlarken 3 zincir çektiğim zincirlerimin üçüncüsüne batarak kaydırma yaparak CC yaparak birleştiriyorum. Fakat aynı renk devam edeceğimiz için yine kaydırmayla köşeye kadar geleceğim. Diğer ilmekten de kaydırıyorum. Bir kere de köşeden kaydırıyorum. Bir köşeye geldim. Şimdi diğer sırama geçeceğim. Burada köşede 2 zincir çekiyorum. İkinci sırada. Daha sonra yine ikili trabzanlarımı yapıyorum. 3 tane ikili trabzan yaptım. İlk zincirlerimi de ikili trabzan olarak kabul ediyorum. Burada köşelerde araya 2 zincir çekiyorum. Sonra tekrar 3 tane ikili trabzan örüyorum. Arada, şu arada bir zincir. Tekrar köşeye geldim.
Yine köşelerde aynı şekilde 3 tane ikili trabzan, araya 2 zincir. Yine 3 tane ikili trabzan. Bu arada ise, şu arada ise bir zincir. Tekrar köşeme geldim. 1, 2, 3, 2 zincir. 1, 2, 3, arada bir zincir. Son köşemize geçiyoruz. 2, 3, arada 2 zincir. Evet ve arada bir zincir çekip karşıyla bağlayacağız. Yine 3. zincirden ilmekten CC yaparak bağlıyorum. Fakat 3 sıra yapacağımız için, 3. sıramıza geçeceğimiz için yine köşeye kadar kaydırıyorum. İp değiştirmeden motif örmeyi de böyle kaydırma şekliyle yapıyoruz. Devam ediyoruz. Evet, şimdi yine burada 2 zincir. Farklı renkle birleştirmeyeceğim için, 3. sırada birleştireceğim için birleştirirken bir sıra, sadece bir ilk motifimin 3 sırasını da tamamı da kaç sıra yapacaksak o şekilde örüyoruz. Birleştireceğimiz motifin son sırasına geldiğimizde sadece bir kenarını öreceğiz. Yine aynı şekilde köşelerde 3 tane ikili trabzan, arada 2 zincir, yine bir 3 tane ikili trabzan. Şu arada bir zincir. Motifin büyüdükçe arada boşluklar oluşuyor. Bu boşluklara da her zaman 3 tane ikili trabzan yaparak devam ediyoruz. Arada bir zincir. Şimdi köşeye geldim ve bu köşeden birleştireceğim. Burada iki grup ikili trabzan yapmayacağım. Sadece bir grubunu yapacağım.
3 tane ikili trabzan yaptım. Arada 2 tane zincir çekiyorduk biliyorsunuz. 2 zincir çekmeyeceğim. Bir zincir çekeceğim. Çünkü birleştireceğim için bir sık iğne burada öreceğim için o da diğer zincirim yerine geçmiş olacak. Şimdi motifimi buradan ilave ederek devam ediyorum. İlk iki sırayı ördüm. Üçüncü sırama birleştirme sırama, yani motifimin kaç sıra olmasını istiyorsam o büyüklüğüne göre değişir. Birleştirme sıramda bir kenarı ördüm. Birleştireceğim kenarın sadece bir grup ikili trabzanı yaptım. Bir zincir çektim ve motifimin hemen şu köşesinden bağlayacağım. Köşesinden giriyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz burada. Bir kere örüyoruz. Sonra tekrar motifime dönüyorum. Kalan ikili trabzanlarımı örüyorum. Evet. Şu aralarda bir zincir çekiyorduk biliyorsunuz. Şimdi o zinciri çekmiyoruz. Karşıdaki boşlukla birleştirirken bir kere öreceğiz. Boşluktan geçiyorum. Bir sık iğne örüyorum ve hemen yine motifimde kalan ikili trabzanlarıma geçiyorum. Boşluklara 3 tane ikili trabzan yapıyorduk. Yine o bir zincirimi çekmiyorum. Karşıdaki boşluğuma geçiyorum birleştireceğim motifin. Bir kere örüyorum. Köşeye geçtim. Köşedeki ilk grubu yapıyorum şu anda. 3 tane ikili trabzan yaptım köşeye. Burada köşelerde 2 zincir yapıyorduk biliyorsunuz. Şimdi 2 zincir yapmayacağız. Bir zincirimizi burada yapacağız. Diğer zincirimizi de karşıdaki motifimle birleştirdiğim için burada yine örerek tamamlamış olacağım. Fakat şimdi bu motifi yandaki motifle de birleştirmem gerekiyor. O yüzden hemen bu köşede yanındaki motifin yine köşesinden geçerek, farklı renklerde olduğu için de daha iyi görürsünüz. Bir kere örüyorum ve tekrar yine elimdeki motifimi tamamlamak için geçiyorum. Kalan ikili trabzanlarımı örüyorum. Şurada bir kalan ikili trabzanlarımızı örüyoruz.
Tekrar bu defa yanındaki motifin hemen boşluklarından devam ediyoruz. Burada bir örüyoruz. Yine kendi motifimize geçtik. Motifimizdeki boşluklara 3 tane ikili trabzan örüyoruz. Hemen yine karşıya geçtik. Bir kere ördük. Köşeye geçtik. Yine aynı şekilde köşede bir grup ikili trabzanımızı yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Hemen yandaki motifin köşesinden bağlıyoruz ve tekrar yine motifimize dönüyoruz. Diğer kalan köşedeki ikili trabzanlarımızı yapacağız. Burada artık kalan sıramı yine aynı şekilde tamamlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Boşluklara 3 tane ikili trabzan, bir zincir ve yine karşıdaki zincirin 3. ilmeğine batarak CC yaparak yine ben köşeye kadar da geliyorum. Burada da bir kere içinden çıkıyorum. Daha sonrasında bu kalan ipimizi, bu başladığımız ipimizi de arkadan keseceğiz. Bu kalan ipimizi de daha ince bir tığ ile hemen göstereyim. Evet, bu kalan ipimizi de daha ince bir tığ ile 2,20 tığ geçti elime. Arkada gizleyelim. Hemen şuradan bir kere çekelim. Gizlerken çok fazla ön ilmekleri geçmeyin ki önden belli olmasın. Şöyle aşağı kısma kadar geliyorum. Sonra şuradan içeriden geçerek bu ipimi de burada gizliyorum. Evet, bu şekilde şeker gibi motiflerimizin bir rengini daha ilave etmiş olduk. Ben böyle farklı renklerde devam edeceğim. İstediğim genişlikte olana kadar ve daha sonra size videonun başında anlattığım gibi çantamı tamamlayacağım.
İsterseniz bu motifi daha büyük çalışabilirsiniz, daha küçük çalışabilirsiniz ya da farklı renklerde yine çalışarak bu şekilde birleştirebilirsiniz. Motif örgüsünde sınır yok biliyorsunuz. O kadar çok ihtimal, o kadar çok seçeneğimiz var. Ama gerçekten bize keyif veriyor. Keyifle örüyoruz. Sonuçta oldukça memnun ediyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.